Bu videoda anlatılanlar e, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. everyday crypto nokta net web sitesinin Türkçe Telegram kanalındaki kullanıcılar için eğitim amaçlıdır. Şu an normalde e, ayı piyasasında nasıl short kurulumu yapıyoruz? E, bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. E, anlamadığınız yerleri Telegram kanalının chat sohbetinde sorabilirsiniz. Şurada Education menüsü altında web sitesinin izleme siteleri, en iyi ücretsiz Telegram botları şurada çıkan ve indikatörler listeli. Şimdi biz bu indikatörlerden bazılarını kullanacağız. Bunları böyle kopyalayıp, e, şeyde arayabilirsiniz. İlk önce bu short'u ne zaman, e, deniyoruz bu kurulumu? Teknik olarak Bitcoin E M A, Exponential Moving Average, üstel hareketli ortalama E M A yirmi bir haftalık grafikte şu kırmızıda görün. Bunun altında ise ayı piyasasındadır. Üstünde ise boğa piyasasındadır. Sezon demiyoruz, piyasa diyoruz. Şu an ayı piyasasındayız. Bunun altında olduğumuz sürece, haftalık bunun üzerinde bir kapatma yapılmadığı sürece ayıdayız. Ayıda olduğumuz zaman herhangi bir coin'e ilk önce mesela, e, Klay soruluyor bizim kanalda şu an. Klay'e bakalım. E, Klay'e geldik. Herhangi bir coin bir günlük grafikte şöyle, şunlar Bollinger bandımız. Bollinger bandının tepesinde olacak. Bir de en öncesinde şöyle Fibonacci geri çekilmesi çiziyoruz. Burada ben şöyle bir üst iğneden alt iğneye kadar çizdim. Günlük grafikte çiziyoruz bunu. Şurada gördüğümüz Trend Lines for R S I. Şu da Cluster Algorithm iki Clone indikatörü. Şurada var bu. E, yedincisiyle Cluster Algorithm iki de altta. Bir kere bir coin günlük Bollinger bandının tepesinde olacak. Bu bir. iki. dört saatliğinde tepesinde olacak. Şu an dört saatliğin tepesinden mesela Klay şuralardan çekilmiş fiblerden aşağı inmiş ve bir saatlik Bollinger'in tepesinde olacak. Şu an bir saatlikte Klay R S I desteğinde, bunu da görmeniz lazım. Bu üç şart sağlandıktan sonra Bollinger bandı yetmiyor. R S I'miz şurada mesela kaça çıkmış burada? seksen dörtlere. bir saatlik, dört saatlikte, e, şu an bir saatlik grafikteyiz. dört saatliğe de geldik. R S I seksen üstü olacak. bir ve dört saatlikte şurada seksen ikiye gelmiş mesela. Ve bir günlükte de, e, en az yetmiş üzerinde olacak. Klay şu an altmış yedi günlük grafikte dipte değil. Bunlar sağlandıktan sonra, e, hemen şeye geliyoruz. bir saatlik grafikte şu on balance volume oscillator'ımız, şu da Heikin Ashi, şuradan hemen açayım.
Şu On Balance Volume Oscillator artı Bollinger Band Sigma Draconids o indikatör. Alttaki de Harsh yazan da şu Heikin Ashi R S I Oscillator. Bunda şu O B V O S C dediğimiz o gösterdiğimiz On Balance Volume Oscillator artı Bollinger Band. Şurada da Harshi'de Heikin Ashi R S I Oscillator'da şu mavi ile kırmızımız bizim stok R S I'miz. Normal sarı normal R S I'miz. Şunlar da Heikin Ashi mumları. Bu normal mumlardan farklı kapatma tekniği var. YouTube'da bulabilirsiniz. Bu tepede olacak bir saatlikte O B V O S C. Mümkünse stok R S I da tepede olacak. Aynı şekilde dört saatlikte bakın hala Klay'de O B V O S C'miz tepeye çıkmamış. Stok R S I tepede. Heikin Ashi mumda da ilk defa bu dört saatlik mumda kırmızı yakmış. Bakın burada kırmızı yakmamış. Normal mum kırmızı iken. Ve bir günlükte de tepede olacak. Şu an bir günlükte e, Klay için e, O B V O S C tepede, stok R S I de tepede. Buna şöyle bakarsanız bu mavi kırmızıyı aşağı kırdığı zamanlar şurada henüz bu kırmamış, böyle uzayıp gidebilir de e, hala pump yapabilirler. Kırınca aşağı düşmeye başlıyor. Mesela şurada kırmış. Buradan sonra artık yavaş yavaş düşmüş günlük grafikte. Bunları da sağladıktan sonra Bollinger Bandlar bir dört saat bir gün, R S I'lar bir dört saat seksen üstü, bir günlük en az yetmiş üstü, daha üstünde bekleyebilirsiniz pump'ın durumuna göre yukarıda olacak. Ha bunlar da garanti değil. Ee, eklemek için kasa yönetimi önemli. Bir de mesela şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Şu Cluster Algorithm iki klon şurada görüldüğü gibi günlük grafikte şöyle tepeye, kırmızı bölgeye gelmesi gerekiyor. Bu daha bugün girdi. Mesela e, dün değil ondan önceki gün şu tepede değildi, şuralarda falandı. Ben buna girmedim. Bakın bir gün aşağı inmiş bir günlük mum geri yükselmiş, bugün de pumpladı. Şu an şu R S I yetmişin üstüne çıktıktan sonra buna e, ve diğer O B V, O S C gibi R S I'larımız denk geldikten sonra short denenebilir. Bir de ne yapıyoruz? E, şu Cryptometer nokta i o'ya geliyoruz. Normal Binance'da Spot'ta alım satımlara buradan bakıyoruz. B T C'nin U S D T çiftinde, B T C çiftinde de bakıyoruz. Bir de Binance Futures'te e, ben sekmeler önceden açtım. Yine Futures'ta alım satımlara bakıyoruz. Ardından e, Quantify Crypto nokta com Coins'te Klay'e bakıyoruz. Bu da genelde tepedeyken bunlar tam e, Bu puan doksanlarda oluyor. seksen doksan arası oluyor tam tepedeyken. Bir de bir şey daha söyleyeceğim R S I ile ilgili. Şu an yetmiş dört mesela. Bir de CoinGlass nokta com'dan long short oranlarına tıklayıp şurada klay yazarsanız buraya, size hangisini yazdıysanız onun bütün borsalarda long short oranlarını beş dakikalıkta, burada bir saatlikte mesela gösterir. Bir de tamam bunlar oldu, hala pump devam ediyor. R S I'lar da şişti diyelim. bir saat, dört saat seksen üstü, bir günde yetmiş üstü oldu diyelim. Tam onlar sağlandığında genelde en tepe on beş dakikalıktaki R S I da böyle seksen seksen beşlerde oluyor. Şu an kırk yedide bu. Buna bakıyoruz. Aynı şekilde mesela, e, Doge. Doge'ye bakalım. Doge şu an günlük R S I yetmiş sekizde. Cluster algoritm tepede. Bollinger Bandı günlükte yukarıda. Şu Fib'i çekmişiz şuradan şu dibe kadar. Hatta şuraya da çekilebilirmiş Fib. Ee, bir saniye. Şu Fib'i şuraya alalım hatta. Şöyle bir saniye. Hmm. Şöyle daha iğneden iyi. Şuradan vurmuş. En son şurada durmuş. Bu önceki şey olduğu için kalmış. Mesela bunda şunu da bir kilitleyelim. Bir günlük tepede. Bir günlük R S neredeyse yetmiş sekizde. Tabii bu Elon Musk haberi var. Elon Musk bir iki tweet daha atarsa bu birazcık yine şuralardan yukarılara pumplayabilir. dört saatlikte bu kaça kadar çıkmış? Şuradayken tam şöyle seksen beşe kadar çıkmış R S I. Bollinger Bandı'nın da tepesindeymiş. Şu Fib'den sıfır sıfır seksen ikiye yaklaşıp dönmüş. bir saatlikte de aynı şekilde tepeye çıkmış. Şu an bir saatlikte şöyle de bir R S I desteğimiz var. Doge buralardan ekleme yapılarak shortlanır mı? Neye bakacağız? R S I'ları sağlamış, bunu sağlamış, Bollinger'leri de sağlamış. Geleceğiz buradan bir saatlikte Doge'nin O B V O S C'si mesela orada tam tepedeymiş. Stok R S I'da O B V O S C'de tam tepedeymiş görüldüğü üzere. Bir daha bir saatlikte vurmuş, düşmüş. Ardından, e, <clears throat> dört saatlikte aynı şekilde tepedeymiş. Stok R S I'de tepedeymiş. Bakın şurada dört saatlik mum Heikin Ashi de kırmızı kapatmış. Şu an yeşil görünürken hala Heikin Ashi nasıl? Kırmızı. Bunu videolarına bakabilirsiniz. Günlükte bakalım Doge'ye. Günlükte de Bakın hala tepede, stok R S I'da tepede. Yani buralardan kademeli shortlanır mı? Shortlanır veya bekleyip bir daha sıfır seksene vurursa o beklenebilir. Hatta haftalıkta bakalım bir de Doge'ye. Haftalık grafiği vardır. Haftalıkta da görüldüğü gibi tepede ama haftalık Bollinger'e bakmadık. Ona bakalım. Bu video uzun ama izlerseniz güzel olur. Bakın haftalık Bollinger'in de tepesine gelmiş ama R S I tabi altlarda. Bu şekilde alım satımlara da bakalım aynı şekilde diğer şeyde. Mesela Quantify Crypto puanına bakalım. Bu kaçmış? yetmiş üç. Bu işte seksen doksanlardaydı sabah. Saatlikte hala çok büyük borsaların çoğunda long'dalar. beş dakikalıkta bakalım. beş dakikalıkta da long'da herkes. Futures'ta yani vadeli de alım satımlara bakalım. Şu yirmi dört saatlik biraz azalmış, kırk dokuza düşmüş. Şu bir saatlik şöyle gidiyor. Hepsine bakabilirsiniz. Spot'ta Doge B T C'ye bakalım. Alımları var. U S D T'ye bakalım. Hatta bazı coinlerde e, B U S D çiftine de bakabiliriz şeyde. Şuraya gelip e, Cryptometer nokta i o'da Doge B U S D deyip yanda açarsak bu şeyde vadeli de Spot'ta da bakabiliriz. B U S D çiftine de bakabiliriz. Çünkü şey oldu, bayağı önemli hale geldi. Bu videoda bütün hepsine kullandığımız short olayı bu. Ha, ne zaman piyasa boğa piyasasına dönerse, Bitcoin yirmi bir haftalık E M A'nın üstüne çıkarsa bu sefer de biz her bütün grafiklerde şeye bakıyoruz. Şunlar dibe, şurada olduğu gibi O B V, O S C dibe gelecek. Ondan sonra stok R S I dibe gelecek. Bütün zaman dilimlerinde ona bakıyoruz. Şurada olduğu gibi mesela. R S I'lar da otuz ile yirmi arasına düşecek. O zaman da boğaya geçtiğimiz zaman, henüz boğada değiliz. O zaman da long, e, kovalamayı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ayda olduğumuz için short böyle en az riskli short da bu kurulum. Anlamazsanız Telegram kanalında sorabilirsiniz. Videonun altına da Telegram kanalı ve bu web sitesinin bağlantılarını koyarım. Bakın Klay'e şu an alım geldi. Hala, e, devam ediyor. Buradan da, e, şeyleri, bu botlarımız zaten web sitesinde var. Bir de şunu söylemeyi unuttum. Dün, e, şu an Doge'den içerideyim. Hala ben, e, yüzde kırk gibi bir zarardayım. E, erken girdim. Bütün hepsi sağlandı ama şu cluster algoritm dün gece Henüz böyle tepede değildi. Şu ortalarda yeşildi. Kırmızı kısma girmemişti. Yani garanti olsun diyorsanız o bütün şartlar sağlandıktan sonra cluster algoritminde günlük grafikte böyle tepeye gelmesini beklerseniz buradan da artık bir daha vurdurursalar şuraya ekleme yapabilirsiniz. Son olarak da Koti'nin günlük grafiğindeyiz. Bunu geçenlerde ben shortladım. Ta ki şu fibe kadar bu Bollinger bandının günlükte, günlük Bollinger bandının dibine gelen, aynı zamanda şurada R S I desteğine de denk geliyor. Ee, buraya kadar shortladım. Nasıl bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on gün shortladım ben bunu. Yani dayanabiliyorsanız, kasa yönetiminiz iyiyse bütün şartlar sağlandıktan sonra yine buralardan shortlamıştım. Ee, böyle bekleyebilirsiniz günlük Bollinger'in diplerine yaklaşana kadar ya da şurada mesela bir gün yükselmiş, geri düşmüş gibi. Şimdi artık e, buradan da tepkisini aldı. Şurada cluster algoritm boğa yakmış yürüyor. E, Bollinger tepesine kadar yine gidebilir.